Aa! iki bin on beş. Radyo çalışmayan kulaklık. Arabesk Rap Radyomuza hoş geldiniz. Ya, gelen mesajları okuyorum. M C bardağın dibinde kurumuş kola. Aa yazmış. Sıradaki şarkıyı sevgilisi orospuya istemiş. iki sıfır bir beş. M C açılmayan şam fıstığı mesaj atmış. Sıradaki şarkı babama gelsin, neden doğurdunuz beni lan demiş. Helal. Ya! Şimdi M C Facebook fotoğrafına yorum yapan teyze katili. Allah onların belalarını versin demiş. Yeah, işte bu. Bir yeni mesaj var. M C dört çizgili Adidas. Yeter lan sahte yaşamak artık, bıktım bu dünyadan, lanet olsun benim gibi dünyanın artık artı için. Aa, gözüm yandı dumandan. M C kömürlükte unutulmuş inik futbol topu. Sibobum nerede lan demiş. Aa, mesaj gelmiş. M C kan toplamış baş parmak. Patlatın beni içim kanasın demiş. Yeah. Aa, elim, elimi vurdum. Efendim, efendim anne. Yemeyeceğim gözleme anne, yayına bölüyorsun. Aa, yeter anne, beni doğurma bir daha. Aa. <laughs>
Aa. Yemin ederim terledim ya. <laughs> Umarım sevmişsinizdir.